Merhaba arkadaşlar, Gülşence Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte sufle yapacağız. Sufle için önce fırınımızı iki yüz dereceye ayarladık, ısınıyor. Ee, sufle kaplarımızı katı yağla yağ, yağladık ve unladık. yüz gram kadar e, çikolatam benmari usulü, elli gramı sütlü çikolata, elli gramı bitter ve elli gram da tereyağı. Şu şekilde. Ve üç genel e, malzemesine geçelim. üç yumurta, dört yemek kaşığı şeker, bir paket vanilya. Hemen bunu çırpıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yumurtam, şekerim, vanilyamı çırptım. Benmari usulü ısıttığım çikolatanın içine tereyağı koymuştum. Hemen onun içine un, un ilave ediyorum. dört yemek kaşığı. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi içine yavaş yavaş ilave ediyorum. Çırpıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İyice karıştırıyorum. Yeterli. Şimdi sufle, sufle kaplarına alacağım. Bir tepsiye, şu fırın tepsisine biraz su doldurdum. Ve şu şekilde gördüğünüz gibi suflenin iyi olması için üzerinin kabuk tutması lazım. Şimdi ısıtılmış fırında en az sekiz dakika.
Evet arkadaşlar, suflelerimiz pişti. İsterseniz tabağı ters çevirin, öyle servis yapın. İster pudra şekeri, ister de e, dondurma kullanabilirsiniz. Suflelerimi e, soğutmadan yerseniz daha iyi olur. Şöyle bir bakın. Akışkanlığını görüyor musunuz? Şu şekilde olacak. Kanalıma abone olmayı ve videomu seyretmeyi unutmayın. Afiyet olsun arkadaşlar.